Şimdi sevgili seyirciler, İslamiyet'te tartışma konusu olan çok ciddi ve önemli bir olayla ilgili bir soruyu değerli Raşit Paktürk Bey'e yönelteceğim. Efendim, İslam'da Şiiler topluluğu var, Sünniler topluluğu var, evet. Ve bu iki grubun ulemaları da çeşitli konularda görüş ayrılıklarında bulunuyorlar. Bunlardan bir tanesi de şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ömrünün son günlerinde, son hastalığında çevresindeki sahabe-i kirama emretti ki bana bir kağıt kalem getirin ve söyleyeceklerimi not edin diye söyledi. Orada İslam'ın ikinci halifesi Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu da bulunuyordu. Kendisi dedi ki ya Resulallah, İslam'ın kitabı Kur'an-ı Azimüşşan bizim için yeterlidir. Siz zahmete girmeyin anlamında. Bu diyaloğu Şii uleması şöyle yorumluyor efendim. Orada eğer kağıt kalem gelseydi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz halifeyi Hazreti Ali radıyallahu teala anhu olarak tayin edecekti. Ancak buna Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu karşı geldi diyorlar. Şimdi bu durumu Ahmediye cemaatinin ikinci halifesi Muslih Maud Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed radıyallahu teala anhu kendi şahsi tecrübesi ile nasıl açıklıyor efendim?
<clears throat> Efendim şimdi Hazreti Muslih Maud radıyallahu teala anhu diyor ki bir peygamber hayattayken diyor ki peygamberin vücudu çok çok çekicidir. Çok böyle çekiyor insan kendine. O kadar çekiciliği var ki insanın tasavvurundan bile üstün, yani tasavvur edemez diyor. Ve diyor ki bundan dolayıdır ki bazı insanlar onu bu sevgisinden dolayı Allah ile olan onu bu yakın bağlılığından dolayı bunu hissettiklerinden dolayı yanlışlıkla bazıları onu ilaha ilan ettiler kendi peygamberlerini. Tamam. Kendi peygamberlerini ilah ilan ettiler. Şimdi Hazreti Muslih Maud radıyallahu teala anhu diyor ki biz de bu dönem yaşadık diyor. Hazreti Vaadlen Mesih Aleyhisselam hayattayken bazen diyor biz diyor hiçbirimiz diyor onun biz hayattayken onun vefat edeceğini hiç kimse düşünemezdi. Yani efendim peygamber ölmez diye bir düşünceleri yok. Yani peygamber ölür falan değil ama biz ölürüz önce. Böyle düşünceleri var diyor. Her zaman diyor. Hatta diyor bazen bazı gençler gelirdi ve Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'a dua için ricada bulunuyor ve dua ne istiyorlar? Adam genç 20 yaşında, 25 yaşında, Mesih Maud Aleyhisselam 70 yaşında ve gelen diyor ki efendim Ben sizden dua rica ediyorum. Ben öldüm de cenazemi siz kıldırasınız diye bana böyle bir durum nasip olsun diyor. Tamam, böyle, böyle dua. Halbuki diyor adam 20-20 yaşında çünkü düşünemiyor. Benim hayatımda Vaadlenen Mesih vefat eder düşünemiyor diyor.
Evet.
Ve bu durum diyor aslında Ashab-ı Kiram'da böyle bir durum yaşadı.
Sevgiden dolayı, evet.
Bu sevgiden dolayı o kadar çekicilik var ki o Allah o kadar yakın ki Peygamber Efendimiz en yüce peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet. Sallallahu Evet.
Ve diyor böyle bu durum söz konusu olduğu için biz çünkü bunu tecrübe sahibiyiz diyor. Biz bunu biliyoruz diyor. Ve biz biliyoruz ki bir peygamber hayattayken ondan sonra kim olacak? Kimsenin aklına gelmez. İmansız hariç.
Evet.
Kimsenin aklına gelmez. Çünkü mümkün değil, insan düşünemiyor diyor. Hatta diyor, Vaad edilen Mesih Aleyhisselam vefat etti. Ondan sonra bile kaç güne kadar biz hiç böyle onun vefat etti aklımıza bile gelmiyordu diyor. Ki ashabın siz durumuna, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabın durumuna o zaman anlayın ki ne kadar onlar büyük bir şok içindeydiler, değil mi? Diyor ki ben mesela Vaad edilen Mesih Aleyhisselam vefatı üzerinde 2 hafta geçmişti. Bir konu üzerinde düşünüyordum. Düşüne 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 diye böyle dışarıda hem dolaşıyorum hem düşünüyorum. Aniden ağzımdan çıktı. Tamam eve gideyim de Mesih-i Maud Aleyhisselam'a bunu anlatayım efendim.
Sorayım ona.
Bu soruya cevap böyle buldum. Ne diyorsun? Bu itiraza cevap buldum.
Evet, öyle düşünüyor.
Ha son vefat etmiş.
Halbuki
Halbuki diyor sonra vefat etmiş.
Subhanallah.
Yani böyle diyor peygamberin yanında olanın durumu böyle olur diyor.
Evet.
Bundan dolayı biz çünkü diyor, düşünemiyordu. Hiç kimse Mesih-i Maud Aleyhisselam vefat ettikten sonra herkes şaşkın kaldı. Ne olacak bundan sonra?
Evet.
Ha, o zaman sonra diyor böyle olunca biz Al-Vesiyet ismi kitabında başka işaretler bulduk. Ha Mesih Maud zaten çizip gitmiş, benden sonra Allah ikinci kudret verecek. Ebu Bekir'in şeklinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra verildiği gibi burada da verecek. Benim gitmem gerekiyor ki o kudret gelsin, o kıyamete kadar devam edecek vesaire.
Devam edecek.
Ha, o zaman diyor ha, vardı ama insan görmek istemiyor diyor.
Fark etmiyor.
Evet diyor, hepimizin durumu buydu diyor.
Evet.
Aynı şekilde diyor. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanına gittiğimiz zaman ashab-ı kiram diyor, bunu diyor hiç düşünemezdi diyor Resulullah'ın vefat edeceğini.
Hazreti Ömer radıyallahu anh kabullenemedi.
Evet. Evet.
Ha, evet.
Şimdi diyor ki bu Hazreti Ömer'e suçlama var ya Şiiler tarafından efendim o engel oldu.
Evet.
Şimdi Huzur bunu diyor ki verilen bir cevap var ama bir cevap öyle ki benim çok hoşuma gitti ve çok güzel bir cevap. O şimdi bahsedeceğim ondan. Birincisi genelde verilen cevap. Genelde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer gerçekten öyle bir şey yazdıracak idiyse ve Hazreti Ömer o vakit engel olduysa Hazreti Ömer ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3-4 gün hayatta kaldı. Hazreti Ömer 3-4 gün orada durmadı ya.
Evet. O gidince gene söylerdi, yazdırırdı.
Yani peki diğerleri efendim niye kağıt kalem getirmediler?
Doğru. Evet.
Anladın mı? Peki Hazreti Ali niye bunu yapmadı? Hazreti Ali de yapabilirdi. Ya Allah'ın Resulü al yaz.
Evet.
Ne yazacaksın? Kimse bunu yapmadı. O zaman veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine de diyebilirdi ki hayır Ömer sus. Ben yazdıracağım, getirin kağıt kalem.
Getirin. İllaki getirin.
Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem susması gösterdi ki ha tamam Ömer'in dediği niyetini, Ömer doğruyu söylüyor. Yani ben de zaten bunu yazdıracaktım.
Tasdikledi onun sesi, sükunetini.
Ha ben de zaten çünkü Hazreti Ömer dedi ki Allah'ın kitabı bize yeterlidir dedi.
Kitap yetmez. Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rahatsız etmeyin.
Evet.
Tamam mı? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor sessiz kalmakla Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'in dediğini onaylamış oldu.
Evet.
Yoksa mümkün değil ki Allah'ın Resulü Ömer değil, bütün ümmetinin ters bir şey söylediğini bilecek ve Allah'ın Resulü sessiz kalacak. Mümkün değildir bu.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Bir efendim bu itiraz, bu verilir zaten, bu itiraza bu şekilde cevap verilir. Ama Hazreti Muslih Maud'un verdiği bir cevap var. Hazreti Muslih Maud diyor ki bu bütün o olaylar şahsi tecrübesini anlatıyor efendim. Biz böyle yaşadık diyor. Aklımızın ucundan bile vaat edilen Mesih'in vefat edeceği geçmiyordu.
Geçmedi.
Ve o vefat ettikten sonra hepimiz bir şaşkınlık içinde kaldık. Şimdi ne olacak diye. Ve o zaman Allahu Teala dedi, milletçe bizim gözümüzü çevirdik.
Evet.
Hayır bu yol Mesih olsam zaten çizip gitti. Evet. Aynı şekilde diyor ashab-ı kiramda oldu diyor. Şimdi diyor ki Hazreti Ömer diyor, biliyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği halde Hazreti Ömer onun vefat ettiğine inanamadı. Ne dedi? Efendim kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğini söylerse kellesini uçururum diyor.
Evet. Evet.
Öyle değil mi efendim? Şimdi diyor ki vasiyetin peşine kim düşer? Eğer birisi hastanın öleceğini düşünüyorsa der ki çabuk çabuk vasiyet yazdırayım.
Orada maddi bir menfaat umuyorsa eğer.
Tabii o öyle böyle birisi bunun peşine düşer.
Evet. Öyle bir beklenti içinde olur.
Ama Hazreti Ömer'e baktığımız zaman ister Şii ister Sünni hepsi biliyor ki Hazreti Resulullah sallallahu öldüğü halde, vefat ettiği halde Hazreti Ömer buna karşı çıkıyordu, hayır vefat etmedi.
Ölümünü istemiyor. Evet.
Peki böyle bir insan orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek cesedi orada durduğu halde onun vefat ettiğini inanamayan bir insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hastayken nasıl onu vefat edeceğini düşünebilir?
Evet.
Nitekim bunu düşünemediği için onun aklından efendim vasiyet mesiyetinin geçeceği zaten mümkün değil.
Mümkün değil. Mümkün değil. Evet.
Yani bu Hazreti Muslih Maud radıyallahu anh'ın kendi şahsi tecrübeyle verdiği bu cevap o kadar güzel ki efendim mümkün değil.
Bu şekilde çok mantıklı.
Diyor ki hiç kimsenin, müminin aklından geçmez.
Evet. Mümkün değil.
Çünkü o zaten peygamberin vefat edeceğini, yani o kendisi hayattayken vefat eder diyor. Ama ben hayattayken nasıl vefat eder diyor.
Evet. Evet. Çok haklı.
Nitekim düşünmez diyor.
Evet.
Tamam, böyle Hazreti Muslih Maud radıyallahu anh'ın bu soruya bu şekilde cevap verdi ve çok güzel bir cevaptır.
Teşekkür ederim.
Bence bu şahsi tecrübeye dayanan bu cevap, bu çok güzel bir cevaptır efendim.
Çok daha mantıklı. Evet. Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.